İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre eski tip kimliklerin yenilenmesi zorunluluğu getirilmiş, Ocak 2016 yılından önce çıkarılan kimliklerin en geç 31 Aralık 2023 yılına kadar yenilenmesi gerekli görülmüştür. Vatandaşlardan kimliklerini yenilerken istenilen ilk şey randevu almalarıdır. Nüfus müdürlüklerinde yaşanacak yoğunluğu önlemek ve vatandaşların mağdur olmamaları için randevu sistemiyle çalışma zorunluluğu getirilmiştir. 2021 yılında kimlik başvuru işlemlerinin sıralaması şöyledir. Randevu alınmalı, kimlik kartı yenileme bedeli anlaşmalı bankalara yatırılmalı. Randevu aldıktan sonra nüfus cüzdanı, kimlik kartı ya da pasaport, sürücü belgesi gibi kimlik kartı yerine geçebilen belge sunulmalı, bir adet biyometrik fotoğrafla nüfus müdürlüklerine gidilmelidir. Vatandaşlar ister Alo 199 hattından, ister Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün resmi sitesi üzerinden randevularını oluşturabilirler. 2021 yılında kimlik yenileme harcı 25 lira olarak belirlenirken, kayıp kimlik yenileme ücreti ise 50 lira olarak açıklanmıştır. Ücretler anlaşmalı bankamatik, banka ve internet bankacılığından yatırılabilmektedir. Randevu aldıktan, harç ücretlerini yatırdıktan sonra yeni kimlik formatına uyan biyometrik fotoğrafı da çektirerek eski kimlik belgesiyle birlikte randevunun alındığı gün ve saatte nüfus müdürlüklerinde bulunarak kimlik yenileme işlemi sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilebilir. Başvuru işlemi gerçekleştikten sonra yeni kimlikler PTT ile 7 iş günü içinde sahiplerine teslim edilir.